İfade özgürlüğü konusunda hiç olmadığı kadar geri düştüğümüzün altını çizmem gerekiyor. Yani ben bu konuda biraz şeyim, e, fazla e, dertleniyorum. Haklı, bence herkesin dertlenmesi gereken bir şey. Çünkü bu herkese lazım bir şey. Hatta şöyle bir noktaya gelmiştim, tekrar edeyim. Memlekette ifade özgürlüğü var diye ifadeden sonra özgürlüğün garantisini kimse veremiyor. Yani öyle bir noktadayız yani. Ben başta bunu en çok Fatih Altaylı için kullanmıştım. Fatih Altaylı'nın bence bugün içeride olması absürt. Hukuki olarak da absürt. Yani bunu açık söyleyeyim. Çünkü yatarı o kadar değil. Yatarı yok cezası, ceza diye kendisine verilen şeyin ama benzer bir şeyini dün e, adlı adınca söyleyeyim bir trollde de gördük. Yani AK Parti'nin trolü, ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. E, ortalığı karıştıran isimlerden bir tanesi ama kendisi de bir şey ifade etmiş ve bir ifade özgürlüğünü kullanmış. Sosyal medyada bir paylaşım yapmış. Bence cahilce ve iç, içi boş bir paylaşım ama bu paylaşımı yüzünden gözaltına alınmasının da bugün yanlış olduğunu düşünüyorum. Muhalefetin, muhalefetteki isimlerin, siyasilerin değil ama kendini muhalefet olarak, muhalefet olarak konumlandıran isimlerin de oh iyi oldu, onu da tutuklayın gibi e, ifadelerini akıl tutulması olarak görüyorum. Öfkeyle hareket ediyorlar, akılla değil. E, ifade özgürlüğü hepimize lazım olan bir şey. Ona bile lazım. Öyle söyleyeyim demek. Yani daha doğru söyleyeceğim bu.